Kadınların korkulu rüyası olan meme kanserinden korunmak için yaşam tarzı çok önemli. Bu videonun konusu meme kanserinden korunmak için yapılabilecekler.
Gıda seçimleri meme kanserine yakalanma olasılığını azaltmaya yardımcı olabilir. Tabağınızın üçte ikisini oluşturması gereken sebze, meyve, baklagil ve tam tahıllara odaklanın. Diğer üçte birlik kısmı kümes hayvanları veya balık gibi yağsız proteinlere ayırın. Eğer günde iki ya da üç porsiyon şarap, bira ya da likör içen bir kadınsanız, riskiniz hiç içmeyenlere göre daha fazladır. Meme kanserinden korunmak için günde bir kadehten fazla içki içmeyin. Tütün kullanımı, özellikle menopoza girmemiş genç kadınlarda meme kanseri riskini artırır. Ne kadar sigara içtiğiniz, kaç yaşında başladığınız ve ne kadar süre devam ettiğiniz, hastalığa yakalanma olasılığınızı etkiler. Sigara içiyorsanız, bırakın, bunun için gerekirse doktorunuzdan yardım isteyin. Tüm göğüslerin yapısı farklıdır. Göğüs yapısı daha az yağ dokusuna ve daha fazla süt bezine ve destek dokusuna sahipse, yoğun olarak adlandırılır. Bu durum meme kanseri riskini artırabilir ve anormal hücrelerin taramalarda tespit edilmesini zorlaştırabilir. Mamogramlar doku tipini ölçmenin bir yoludur. Yoğun göğüsleriniz varsa, meme kanseri olasılığınızı azaltmak için başka adımlar atın. Daha sık taramalar veya daha gelişmiş tarama testleri kullanmak gerekebilir. Düzenli fiziksel aktivite meme kanseri riskinizi azaltabilir. Uzmanlar, bir hafta boyunca yüz elli dakika orta şiddette egzersiz ya da yetmiş beş dakika daha sert, güçlü egzersizler yapmanız gerektiğini söylüyor. Her ikisinden de biraz yapabilirsiniz. Fazla kilolar, özellikle de bunları yetişkinlikte aldıysanız, daha yüksek hastalık riskiyle bağlantılıdır. Bu durum özellikle menopoza girmiş kadınlar için geçerlidir. Dengeli beslenmeniz ve egzersiz yapmanız sağlıklı bir kiloda kalmanıza yardımcı olabilir ve bu da meme kanseri olasılığınızı azaltır. Doğum kontrol hapları ve bazı R I A'lar gibi hormonal doğum kontrol yöntemleri meme kanseri riskini biraz daha artırmaktadır. Ancak bunlar diğer tümör türlerine karşı da koruyabilir. Hangi doğum kontrol yönteminin size uygun olduğu konusunda doktorunuza danışın. Bazı kadınlar menopoz semptomlarını hafifletmek veya kemik kırıklarını önlemek için hormon replasman tedavisi alır. Ancak bu ilaçlar meme kanseri riskinizi artırabilir. Menopoz sizi ciddi şekilde etkiliyorsa, seçenekleriniz hakkında doktorunuzla konuşun. Bu ilacı almaya karar verirseniz, en kısa süre için en düşük etkili dozun kullanılması gerekir.
Lifli gıdalardan bol miktarda tüketen kadınlarda meme kanseri riski daha düşüktür. Lif açısından zengin bir diyet, diyabet ve kalp hastalığı olasılığınızı düşürmek gibi başka şekillerde de sağlığınıza yardımcı olabilir. Geceleri çok fazla ışığa maruz kalan kadınlarda meme kanseri riski daha yüksek olabilir. Bunun nedeninin melatonin adı verilen ve karanlık çöktüğünde vücudunuzun uyku için ürettiği bir hormonun baskılanması olduğu düşünülüyor. Karanlıkta uyumaya önem verin. Yeterli D vitamini almadığınızda meme kanseri riskiniz artabilir. Bu nedenle düzenli olarak güneşlenin ve gerekirse doktor kontrolünde D vitamini takviyeleri kullanın. Birçok kozmetik, losyon ve saç ürününde, vücudutta zayıf bir östrojen gibi davranabilen ksenoöstrojenler bulunur. Bu kimyasalların hormon pozitif meme kanserini tetikleyebileceği düşünülmektedir. Risk konusunda endişeleriniz varsa, bu maddeler olmadan üretilen ürünleri satın alabilirsiniz.
Meme kanseri hakkında pek çok yanlış bilgi var. Bazı yaygın efsaneleri ele alalım. Mamografi önemli bir tarama aracıdır ve tümörün yayılmasına neden olmaz. Koltuk altlarınızı tıraş ederseniz veya ter önleyici kullanırsanız riskinizi artırmazsınız. Sütyen giymek, balenli veya diğer tipler olasılığınızı etkilemez. Doğru bilgi için doktorunuzla görüşün.